<laughs> Hanımlara yaş sorulmaz ama daha çocuksun sen ya, boş ver sorarım.
Hayır canım, ben korkmuyorum.
Olsa olsa ya 24 diyecektim, sen söyledin, tamam.
24 oldum.
Nasıl memnun musun yani çocukluktan çıkıp böyle serpilmeye?
Biraz önce bir şey duydum, dediniz ki star olmak çok gerçekten zor bir şey. Bir de olmak çok, hani çok var ya sanatçı etrafta.
Efendim ben şöyle söyledim yani sanatçı olabilirsiniz, doktor olabilirsiniz, başvekil olabilirsiniz, cumhurbaşkanı olabilirsiniz, hatta şarkıcı da olabilirsiniz dedim.
Tabii ki de.
Ama star olamazsınız dedim.
Nasıl olunur bu star?
Starlık, evet.
Hani yıllarını vermiş bir insan olarak soralım size.
Evet. Starın alnında görürsünüz onu eğer görmek isterseniz
Alnım açık. <laughs>
starın şurasında bir yıldız görürsünüz. Yıldız odur. Star odur, yıldız odur. Beni Azerbaycan'da tanıyorlar mı?
Tabii Azerbaycan bizi izleyir şu anda.
Ha, öyle mi? Buradan Azerbaycan'a buradan selamlar gönderiyorum.
Benim fanlarım da burada zaten. Onlar da Azeri.
Azerbaycan deyince tüylerim diken diken olur benim. Neden biliyor musunuz?
Neden?
İlk Rusya'da, Rusya şeyi altındayken ilk defa Rusya'da Ferdi Tayfur plağını bastılar. Yasaktı. Öyle kolay değil, öyle demir perde ülkelerini aşacaksın, plağın basılacak bilmem ne. Oho, büyük işti o. Nisan Yağmuru isimli long play'i bastılar. Azerbaycan'a buradan selamlar gönderiyorum.
Öyle deme. Hamınıza salamlarımı göndərirəm deyin.
Hamınıza selamlar.
Salam. <laughs>
<laughs>
Hamınıza.
Aha.
<laughs>
Ha, dur bir dakika kaldı. Ha, ha'da kaldık. Ha, ha'da kaldım bir dakika ya. Hamınıza selamlarımı gönderirim.
Aa, bravo.
<laughs> Evet. Ama bir türlü nasip olup gidemedik. Yani Azerbaycan'a gidemedim, bir türlü gidemedim. Yani organize yapamadılar.
Şu anda bizi izleyen herkese söyləyirəm, Ferdi Babanı xahiş edirəm, orada konsertə dəvət eləyin.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar. Sağ olun. Teşekkür ederim. Efendim, bugünlerde öyle konserler falan veriyorsun herhalde değil mi?
Konserler var. Şu an Azerbaycan'daydım ben 2-3 aydır.
Seviyorlar mı seni orada?
Aa, memleket
Ya memleketin olur. Memleketi adamın memleketi çok fazla adamı sevmez.
sevirlər. Vallahi hamısı çox sevirlər.
Benim bir patronum vardı.
<laughs>
Allah rahmet eylesin, Hasan Ekici. İzmir Fuarı'nın patronuydu ya. Orada benim patronumdu gazinoda. İşte ondan sonra bizim Adana'da bir konser vermek için falan şey yaptık. Dedim ki bak bana bak dedim.
Hasan abi dedim, ben dedim Adanalıyım biliyorsun değil mi dedim. Biliyorum dedi, böyle de sigara içerdi. Dedim işte dedim orayı da dedim yıkacağım. Dedi, <laughs> küçük at dedi biraz bana. Ya niye dedi küçük at dedim, anladın mı? Bir insanın dedi bir sanatçısını sevmesi için büyük bir zaman geçmesi lazım.
Evet.
Zaman geçmesi lazım ki senin memleketindeki insanların seni çok sevmeleri için.
Doğru.
Efendime söyleyeyim. Neden falan dedim. Daha dedi erken dedi. Seni dedi kıskanabilirler dedi. Evet, anlatabildim mi?
Ha.
Bizim tabii tabii.
Ama yok ben
Şimdilik dedi ama yeniydim çünkü o zamanlar. Ondan sonra zaman içerisinde tabii Adana beni bağrına bastı. Baktı ki Adana dedi ki Ferdi Tayfur hak ediyor. Ferdi Tayfur efendi adam, filmleriyle, şarkılarıyla, bilmem nesiyle gittiği yerde memleketini övüyor. İşte Adanalılar bağrına bastı ondan sonra. Her gittiğim zaman da yıkıyorum orayı. Evet. Şöyle.
de aynı şekilde hep Azerbaycan'a gittiğimde sağ olsunlar hepsi beni bağırlarına basmışlar.
Bravo.
Zaten benim artık iki ülkem var. Hem Azerbaycan hem Türkiye. Biz iki devlet bir milletiz.
Evet.
Zaten o şarkıyı da o yüzden koydum.
Evet. Evet.
O yüzden.
Peki Güner'cim sen şöyle yerini alayım.
Teşekkürler.
Peki. Efendim gelelim fasulyenin faydalarına. Evet. Ondan sonra bir de baktım yani geçmiş yıllarda televizyonlarda falan bir adam böyle çok güzel, yakışıklı bir adam. Uzun boylu, efendi görünümlü falan dedim ki ulan bu arkadaş dedim olsa olsa dedim böyle yani Hollywood'da olsa dedim şimdi bunu dedim mutlaka dedim buna çok güzel bir yer tipine göre falan dedim. Rol verirler dedim, film çektirirler dedim. Demeye kalmadı. Bir albüm yaptı, çok tutuldu. Sonra diziler çekti bu arkadaş. Hakan Taşıyan.
Abim benim.
İyi gördüm seni ya.
Çok şükür.
Maşallah.
Çok şükür abi, sağ ol.
Onun için dedim ki arkadaşlar seni takdim etmeden önce dedim Hollywood'da olsaydı dedim Hakan mutlaka onu bir gerçek söylüyorum bunu.
Canım benim.
Yani karizmatik bir tipin var senin.
Teşekkür ederim.
Yani ben biraz filmden anlarım ben biraz diyor.
Sağ ol. Güzel bakıyorsun. Gönlün güzel abim benim.
Anlatabiliyor muyum? Ben biraz filmden anlarım. Anlatabiliyor muyum? Yani böyle öyle efendime söyleyeyim birkaç tane de filmim var benim.
Canım benim, canım benim. Evet.
Ve birkaç tane senaryo yazdım ve film de çektim, yönettim.
Aynen abi, aynen.
Ama başka filmlerde de oynadım tabii. Aşağı yukarı 37, 38, 40 kaç? Öyle mi? 47. He? Neyse. Efendime söyleyeyim. O bakımdan <laughs> herkes atıyor şimdi. Evet şimdi. Şimdi onun için anlarım diye söylüyorum. Biraz anlarım yani.
Canım benim abim benim.
İnşallah. Nasılsın? İyi misin? Peki Ankara'da oturmak, Ankara'dan gelip gitmek zor olmuyor mu senin için?
İyi abi, çok şükür. Yok abi, yok.
Öyle mi? Tabii diyeceksin uçak artık eski bir şey değil.
Abi
Kaç dakikalık? 45 dakikalık. Ama Ankara'yla havaalanı arası biraz zaman alıyor.
benim uçak fobim var abi. Genelde Çok acele olmayınca uçakla yolculuk yapmıyorum da karayoluyla geliyorum abi.
Ha, uçağı bilmiyorsun sen. Fobin var senin ha? Ha. Karayol. O karayol da ama kısaldı, değil mi?
Evet, otoban abi işte çok şükür sağ olsunlar.
Otoban oldu efendime söyleyeyim.
Evet, evet.
Çok güzel oldu. Peki dizilerde falan seni gördük biliyorsun. O acayip miydi ne bir şey mi?
Bir dönem öyle bir Güzgüllerine dizi çekmiştik.
Bir şeydi değil mi? Ne güzeldi o gün. O yıllar güzel yıllardı ya.
Hacı Hayat'ın şarkısını söylemiştim abi burada.
Değil mi? O yıllar güzel yıllardı.
Sevgili. Güzeldi evet.
Güzel yıllar.
Güzeldi.
Ben de Gülhane'de çıkıyordum o zamanlar.
Ya beraber de birlikte de paylaşmıştık evet.
<laughs> Evet, Gülhane'de evet yıkıyorduk oraları.
Gülhane.
Ne güzeldi.
O dönemler çok güzeldi Gülhane.
Keşke Başbakanımızla bir karşılaşsak da desek ki Tayyip Bey bilir çünkü orayı. Kendileri orada da bir karşılaşmıştık. Konsere davet etmişlerdi beni. Orada da konuşmuştuk.
Eski şenlikler diyorsun değil mi abi?
Evet, ondan rica etseydik belki derdik ya başbakanım, yani insanlarımızın nefes alacağı bir yer vardı. Geliyorlardı işte bizlere ucuz yollu da olsa insanlar yüz binler geliyordu orada, bizi sahnelerde görüyorlardı falan deriz başbakanımız ama
Ya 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 ya. Ya Allah. Ya inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah.
inşallah sohbetimize tekrar devam edeceğiz.
İnşallah.
Biraz ara verelim isterseniz, bir soluklanalım. Tamam. <clears throat> Teşekkürler, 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 sonsuz teşekkürler. Osmaniye Ticaret Borsası Başkanı Sayın İmam Hüseyin Beyefendi bu programa başladığımdan beri hasretimi çekiyormuş. Bu programa başladığımdan beri efendime söyleyeyim İmam Hüseyin Beyefendi hasretimi çekiyormuş. Öylesine hayranımmış. Efendime söyleyeyim Osmaniye'den geliyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Sağ olun Ferdi Bey.
Bu şey mi bu?
Bakacağız.
Osmaniye'nin fıstığı mı bu?
Osmaniye'nin Şimdi Ferdi Bey, öncelikle bizlere bu fırsatı verdiğinizden dolayı teşekkür ederiz.
Sesiniz duyuluyor mu?
Bilmiyorum sesim duyuluyor mu?
Mikrofon arkadayım. Buyurun efendim. Teşekkür ederim.
Ferdi Bey, öncelikle bizlere bu fırsatı verdiğinizden dolayı yönetmen arkadaşımız Yüksel Bey'e, Ferdi Tayfur Bey'e ve Kanal 7 sahiplerine çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Rica ederim. Ne güzel ya. Evet. Sağ ol. Teşekkürler. Biz de teşekkür ederiz size.
Ben doğal olarak her zamanki sizin gibi konuşmak istiyorum. Siz benim boynu bükük şarkılardan dolayı hayranım dediniz. Orada yanıldınız.
Yok böyle başladığımdan beri dedim ben.
Hayır, hayır.
Bir şey demedim.
Başlarından beri.
Evet.
Ben sizin şarkılarınızla büyüdüm.
Ha, o tamam o.
Yaderler, Nisan Yağmuru, Boynu Bükükler.
<laughs> Evet.
Ben sizin şarkılarınızla büyüdüm.
Ben
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.